Ama arkadaşları onun ne dolaplar çevirdiğini biliyordur.
Asıl onlar söyler mi Haluk abi?
Basri bir şeyler biliyor olabilir. Ben onu bülbül gibi öttürürüm. Alo. Basri. Ben Haluk amcan. İyiyim sağ ol. Ne diyeceğim? Seninle bir şeyler konuşacağım. Atlayıp bir ofise gelsene. Telefonda olmaz. Sen buraya gel, burada anlatırım. Hadi bekliyorum.
Geliyor.
Yani yok mu şimdi söylemek istediğim bir şey bana?
Yok Özge ya. Olsa niye söylemeyeyim ki? Neyse ben derse gidiyorum. Görüşürüz.
Peki öyle olsun. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne oldu? Teklif etti mi? Hayır. Ama çok yakında edecek hissediyorum.
Hadi inşallah yani dediğin gibi olur.
Ya tabii ki öyle olacak. Ya bence çok büyük bir sürpriz düşünüyor. Ay aşkım ya. Öyle sıradan bir evlilik teklifi olsun istemiyor besbelli.
Herkese merhaba. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Merhaba, gel otur, otur.
Haluk amca ya. Neymiş benimle konuşacağım bu önemli şey?
Yasemin, Tolga, bize biraz müsaade eder misiniz? Bir gidin çay çorba için hadi.
Olur. Biz de böyle baş başa kalmış oluruz Tolga.
Kahve içelim biz bari değil mi Haluk abi?
Haluk amca ya. Daha çok merak ettim şimdi ha. Çok özel galiba ha.
Ee, dersler nasıl bakalım?
Ha? Yani ta nerelerden beni buraya dersler nasıl diye sormak için mi çağırdın Haluk amca?
Oğlum, önce bir hal hatır sorulur.
Ha, dersler iyi. Sizin dersler nasıl? İşler yani?
Yani şimdi Şükrü garson, Hüseyin patron mu oldu?
Garson değil Kemal amca. Şef garson. Rütbesiz garson yiğit o.
Garson değil, maskara oldum Kemal amca.
Öyle konuşursan ayın elemanı seçilemezsin Yiğido. Haberin olsun.
Havuç kafa evlenecekmiş ha?
Ha şey, e, evet e, var öyle bir planı. Size de söylemiş zaten.
Ben pek inanmıyorum evlenmek istediğine.
Ha, inanmıyor musunuz?
Yok. Bence başka dümenler çeviriyor.
Ha, çok kurnazsın Haluk amca ya. Ağzımdan laf almaya çalışıyorsun ama kusura bakma yani laf alamazsın.
Öyle diyorsun.
Öyle diyorum tabii ya. Salak mıyım ben?
Şimdi sakin olalım. Biraz anlatayım madem ben size. Şöyle oluyor Haluk amca olay. Tamam anlatacağım ya.
Anlat bakalım.
Ya. Nesini anlatayım Haluk amca ya? İşte dediğiniz gibi evlenmeyi falan düşünmüyor havuç.
Bize niye evleneceğim diyor?
Ş- şimdi şöyle oluyor o da... Şey yani işte...
Ne?
Bir süre e, öyle diyecekmiş. Ondan sonra evlenmekten vazgeçecekmiş. Ama bir şartla yani.
Neymiş o şart?
O da şöyle oluyor. Araba için...
Araba mı?
Evet, evlenmekten vazgeçerim. Ama siz de bana araba alacaksınız diyecekmiş. Yani teselli ikramiyesi gibi bir şey.
Vay üç kağıtçı vay.
Ya Haluk amca tamam artık ya. Gideyim ben. Gidebilir miyim?
Git hadi. Bana bak.
Ha.
Bu konuştuklarımız burada kalacak.
Tamam Haluk amca ya. Zaten ona söylersem arkadaşlıktan reddeder beni.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.